Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle toprağı kandırıyorum. Şu an oyun oynuyor, oyununa girdim. Şu an ses açtı, ben onun arkasındayım. Ben vallahi şu an geziyorum. Ben bakıyorum da. Şimdi arkadaşlar onun evine pok kokutacağız. Evet. Pok kokutacağız. İnşallah görmez.
Abi, sen neredesin bu arada?
Efendim. Ben, ben oyunda diyorsun.
Oyuna katıldın mı? Gördüm.
Ha?
Gördüm, oyuna katıldığını gördüm.
Yok çıktım, çıkmam lazım benim. Yanlışlıkla girdim.
Ha, çıktın mı?
Hı, yanlışlıkla girdim.
Ben bak yanındayım ha, bakarım yoksa. Galiba şeyler var. Abi video mu çekiyor?
Evet.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar bakın, eğer bir şey yapıyorsanız siz hemen yorum yazın.
İyi çocukmuş ya.
Oğlum ellerim kirlenmiş ya. Bari banyo yapayım. Banyo da ettik miydi? Boynuz kafasını çok iyi yapmış. Mükemmel oldu. Dır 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 dır. Bilgisayarla oynayayım birazcık. Ben bilgisayarla oynuyorum ama tek kaldım.
Şu an o eve kız bile çağırmıyormuş.
Postam param kalkmış. Bir sürü param varmış. Şunları güzel harcarım. dokuz yüz doksan harcarım. Virüs ne alaka? Yani virüs kaptı. Allah. Kim kim lan? Kim bilgisayarı virüs kaptırdı? O daha yeni almıştım ya. Neyse tamirci getirir. Niye ben kendim yaparım. Kendi ellerimle. Arkadaşlar bu arada güzel. Aa ses geliyor. Vuruş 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 vuruş. Kır çıkayım. Güzel. Bak. O ne lan? Onu böyle Allah sizin belanı versin. Kim kaputtu lan bunu? Tövbe bismillah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kim kaputtu? Allah bismillah.
Arkadaşlar şu an e, daha yeni geldi. O içerideydi. Ben size söylediğim zaman şey yaptı.
Bu koku gitsen. Allah sizin belanı versin.
Şu an duymuyor mu ya? Ne olacak?
Neyse ya. Oturayım şöyle. Tamir edeyim. Var mıymış? Tavanı. Şöyle, şöyle. Heh, tamam, virüs şimdi açılacak. Kapıyı da tamir edeyim ya. Tamam. Şu, şu şey de bir onu tamir edeyim ha. Bir de şu dolabı tamir edeyim. Tamam. Elimi kilitledim mi? Oldu. Bu, bu ne lan? Allah sizin belanı. Dur yoksa. Oğlum burada bir şey gitmiş. Burada bir tane şey vardı. Allah bir de pis kokuyor Allah'ım. Lütfen yardım et. Bankada. E tamam. E burada bir şey yok tamam. Ya kamera kaydını alacağım ya. Dur. Dur dur. Şöyle bakın. Uçak mı var evde ya? Korkuyorum bak şimdi işte. Yine bu kokusu. Ya ya yıldırırım bu kokusuna. Çek neyse çek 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 çek. Sana oğlum ne duruyorsun ya? Sana oğlum ne duruyorsun ya? Allah Allah. Abi şimdi sırada. Ah. Neyse. Neyse şu virüsü kaldırayım ben. Kaldırdık. Mutluyum. Ne bilgi mi çıktı? Aa, dur lan. Yine e, komşunun yeni kızı vardı, ondan mesaj atayım. Ne haber lan? İyi misin? İyiyim. E tamam. Sen ne yapıyorsun Allah Allah. Tipine bakıyor. Oğlum Baker nereden çıktı? Neyse. Baker'ı dur kaldıracağım ya. Dur. Ha, kaldırdık. Aa, Roblox oynayacağım. Hop. Annem bir saat içinde Gelecek dedi, annem galiba otelde kalacak ya. Bugün ben ne yapsam ki? Şu osuruk bombası var. Neyse bakalım. Bu hacker yerine gireceğim. Burada değil. Bunlar burada değil. Heh. Şimdi bu evde neler var neler yokmuş. Roblox Roblox hesabımı nasıl kilitleyebilirim? Hacker'la Allah bu ev bok kokuyor anasını. Bu evden ben taşınıyorum. Bak. Bak. Bir son kamera benimle çekeyim.
Komik.
Lan bu ne alaka? Uçgen neymiş ya? Oğlum bunu bağlarım he. Bu kim ya?
Yakalandı beni.
Bu kimmiş ya?
Allah beni duymuyor ya bu çocuk. O sen mal mı?
Sen miydin o?
İyi. <laughs> Ya.
Arkadaşlar bakın yorumlara yazın. Kimmiş o? Bu evi yok edeyim ben ya. Bayağı geliyor baba baba baba. Baba sen evin bok mu kokutsun lan?
Ben dedim ki o. Ben YouTube izliyorum, ondan gülüyorum.
He tamam. Şu kamera çekin baba baba. Baba nereye çekeceğim baba?
Evet arkadaşlar birisi geldi. Oğlum bu kim ya?
Ya ben Roblox'tan çıkacağım ya.
Ne oldu sana? Sana şakalıyor mu?
Ya bir tane şey var. Evime bok kokuttu. Şey on dört boku kokuttu. on dört atom bombası boku da geldi ondan sonra. Böyle şey olmaz olsun ya.
Evet arkadaşlar eskime yeni döndüm. Şu an modeli fark etmedim. O zaman bye bye.